Antalya Büyükşehir Belediyesi vatandaşlarla buluşmayı bekleyen dünyaca ünlü Konyaaltı Sahili'ni yeni sezona hazırlıyor.
Konyaaltı Sahili'ni iki bin yirmi bir yaz sezonuna hazırlamaya devam etmekteyiz. Tam kapanma sürecinde de hazırlıklarımız devam etti. Halihazırda hazırlıklarımız devam ediyor. Kabinlerimiz onarımları devam ediyor. Dek zeminlerimiz yıkandı, ahşap zeminlerimiz tekrar boyanıyor. Yeni duş hatlarımız çekilmekte. Mavi bayrak denetimlerine uygun şekilde tabelalarımız yenilendi. Vatandaşlarımızın ve turistlerin huzurlu bir şekilde, e, tatillerini yapabilmeleri için çalışmalarımız devam etmektedir.
En ufak bir pislik görmedim. Gayet güzel. Benim için partisi şu bu önemli değil. Yapılan işin her zaman için arkasında durmak gerekiyor. Yani buranın bu kadar adamların olduğu halde temiz olması gayet güzel.
Belediyemizin bu çalışmalarından memnunuz. Ee, yaz başlamadan önce, yaz sezonundan öncesinde turistlere bu şekilde e, şehrimizi güzel hazırlamak, aynı zamanda e, Antalya'da yaşayan vatandaşlarımıza da bu şekilde hizmetler sunulması bizi mutlu ediyor.